Merhaba arkadaşlar. Bu hafta halka arzlar açısından yoğun bir gündemle devam ediyor. Tavan seyri devam eden halka arzlarımız yanında talep toplama süreci devam eden halka arzlarımız da var. Bir de SPK Başkanı Sayın Gönül'ün yaptığı açıklamalardan sonra özellikle sanki halka arz olmak için başvuru yapan şirket sayıları da giderek artıyor. Taslak izahnamelerini sunan şirketler de gelmeye devam ediyor. Bunlar ne zaman onaylanacak? Bunlar ne zaman işleme başlayacak? Önümüzde daha çok yol var arkadaşlar. Lider Sistem Teknolojileri halka arz olmak için taslak izahnamesini SPK'ya sunmuş. Gayet güzel bir sektöre, niş bir sektör. Bireysel eşit dağıtım arkadaşlar ve yine yüksek başvuruya oransal var bakın lider sistemde. Son günlerin en popüler dağıtım şekli diyebiliriz. T1 T2 bakiye bireysel eşit dağıtımlarda kullanılamıyor biliyorsunuz. 48 milyon 800 bin lot halka arz edilecekmiş. %24.4'ü halka açık olacakmış. Investas Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum lideri. Şimdi şu halka arz şeklinde ortak satışları var. Burası bir nötr diyebiliriz. Nötrden ziyade negatif diyebiliriz. Çünkü fiyat istikrarı planlanmamaktaymış. Bu ortaklar satıyor ama nereye gidiyor bu paralar? Ortakların cebine. Sermaye arttırımı 32 milyon lot. Ortak satışı 8 milyon 400 bin lot. Muhammed Burak Görmez. Ortak satışı 4 milyon 200 bin lot Bekir Türk'ten. Ortak satışı 4 milyon 200 bin lot Lasim Öz. Yani o kadar fazla da değilmiş ortak satışı ama keşke bir fiyat istikrarı sağlayıcı işlemde kullanılsaymış. İyi olurmuş. Peki halka arzdan gelecek parayı ne yapacaklarmış? %50'si araştırma, geliştirme, yazılım geliştirme alanlarındaki yatırımlar. Çok iyi. %30'u işletme sermayesi kasaya koyacaklar. %20'si de finansal borçluluk seviyesinin azaltılması. Şimdi onaylı izahname geldiğinde bütün detaylara değiniriz ama anlaşılan o ki borçlu bir şirket %20'sini finansal borçların azaltılmasında kullanacaklarmış. Finansal tabloya dönüp baktığımızda 2023'te 583 milyon TL hasılata karşılık 408 milyon TL kar elde etmişler. Güzel. Çok iyi. Karlılık çok yüksek. 2024'te 815 milyon TL hasılata karşılık 396 milyon TL kar. Hemen hemen yarı yarıya. 2025'in 3 çeyreğinde de 718 milyon TL hasılata karşılık 215 milyon TL kar. Çoğunlukla anlaşılan o ki yazılım sistemleri burada lider sistem teknolojileri bence güzel bir iş kolu. Karlı bir iş kolu. Yani şu tek negatif tarafı şu ortak satışlarını gördüm. Hani %20 finansal borçluluk azaltılması o bile o kadar negatif sayılmaz. Çünkü burada %50 araştırma geliştirme yatırımları var. Buradan sürprizler çıkabilir. Dikkat edelim. Lider Sistem Teknolojileri bakalım SPK tarafından ne zaman onaylanacak? Ne zaman onaya gelip bize onaylı izahnamedeki full bilgileri sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz yakın zamanda.
Bunu da bizim listemize ekleyelim. Bekleyenler arasına biliyorsunuz 150'den fazla şirket halka arz olmak için taslak izahnamesini sunmuş, başvurusunu yapmış. Ne yazık ki halen bekleyen, yıllardır bekleyen şirketler arasına aylardır bekleyenler de eklenmeye devam ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.